Merhaba ben Arda. Bugün Roblox'ta Pet Simulator'a kadar devam ediyoruz. Bugün size Pet Simulator'a gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Demiştim o güncellemeyi çekeceğim diye ve çek çek çekiyorum. Çünkü siz Pet Simulator'ı çok seviyorsunuz. Kayıtımız bir dakika ben bakamıyorum. Kayıtımız kayıtımız ilerliyor. Şimdi siz çok seviyorsunuz. Ben de çekeceğim. E bir dakika başla oyun kasıyor. Çağrı şöyle. Heh. Daha dur. E, aşağı güncelleme çok iyi bir güncelleme diye söyleyeyim. Her petleri iyi. Yoksa başka bir şey değil. Biliyorsunuz e, bir, bir, bir önceki sürümde şey vardı. E, hoverboardlar kostümlü. E, ben şunu almadım. Niye almadım diye sorarsanız. Yani çok uğraştım. Çok uğraştım, uğraşmış şey, uğraşacağım bir şeydi. Ama yapmayı düşünmedim. E, Glitched bölgemize aldık. Çok da güzel bölgeye benziyor. Bir de burası var. Hacker bölgesi. Ama bu glitched bölgeyi alayım elli bine. Ucuz. Hayır, işlemimiz olsun. yedi buçuk milyar. Aldım. Kaç kişi için? yüz milyon kaç milyon? Evet, elli bin. Hacker portal. Yani aslında buradan da hacker dünyasına falan gireriz önce. Şimdi bunlar şu bayağı güzel ve bayağı iyi para veriyor diyeyim. Kim iyi para verecek mi? Hadi ver. Dur. Sana şey de basayım, buzla basayım. Ya şimdi bir, bir pet geldi. Bunlar geldi. Saçma. Yani bu oyun böyle hep Robux üzerine konuşuyor aldık oldu. Ne? Aşağı bakın. Size bir şey taktik söyleyeyim. Burada böyle kasmayın. Burada şöyle kasabilirsiniz. Ee, buradan şey yaparsınız. Ee, single yaparsınız. Bir buna, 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 bir de buna verirsiniz. Ve aynı anda hayvan gibi kadar kasıyorsunuz. Arkadaşlar dakika şimdi yirmi milyon diyor. Ben burada böyle falan böyle kırmak istedim. Biz oraya gidelim de şu tek koydaki yerlere bakalım. Her şey şurada bir gizli yer var, onu söyleyeyim, adamlar yani çok belli etmiş sana. Ee, bu yumurta beş yüz milyon. Bu şey çok iyi değil, onu söyleyeyim. Ama bir de burası var. on milyar tek coin. Açacağız bu videoda. Ama birkaç tane açmak istiyorum. Birkaç tane, çok değil. Bir, bir, bir şey görmek istiyorum. Şu an bir tane, bir tane, bir tane var. Bir sepeti. bir milyar. Kötü mü? Kötü. Onu söyleyeyim. Ben rakın çıkardım. Hacker rakın. Ama o kadar değil. Severiz. Ama yani aşağı petler güzel gibi hissettiriyor bana. Bence burada hayvan gibi para kasacağım. Daha saat on iki. Ben şimdi para kasıp bu videoyu akşam beş altı gibi yüklemeyi düşünüyorum.
Ee, aşağı ben dördüncü tane karakterim altına çok zor. Ee, yine in alta. Hey bak bak aşağı kaç tane büyük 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 küçük şey var. Bak. Huge Hackett Hedgehog Cat. Huge Forest Fair. Bunlar değil. Huge Santa Palms. Huge Festival Cat. Huge Pegasus. Huge Pumpkin. E, Huge Cat. Bu bayağı çok yapmış. Ee, hemen şu tekrar Hacker Portal'a açalım. Aa, bir sıkıntı var. Yere bir sürü para düşüyor. Şimdi benim petlerimde şey yok. Çekme yok. Her ben markım bir tanesi var. Sıkıntı. Oha! Titriyor. Çok güzel. Mantıklı. Zaten bu pet buraya gelmiş. Burada ikisi alıyor. Bir oldu da. Güzel. Ya aşırı yaklaşmak isteyeyim. Ama oldu bu bir tanesi bir tanesi iş, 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 işi bitti galiba. Evet, kırılmış ama. Ben geliyorum. Hemen para kasacağız. Ya aşırı çok iyi para kasıyor. altı milyar oldu bile. Ee, şimdi şurayı bir iyi incelemek istiyorum şu portalı. Şimdi yaklaşıyorum. Ses gelmek üzere. Ses geliyordur. Zaten ses bayağı açık gibi. Bir tane burada. Bu kadar şu an çıkamaz mıyım? Aa, dönüyor lan bu. Dur dur dur. Ama şu an buradan böyle güzel bir yer. Event getirse ya buradan şöyle böyle çıkan bir canavar olsun, canavarlar e, bir şeyler, petler savaşsın. Uf. Ama işte yapmaz. Cimri cimri. Onu da getirir Robux yapar. Ay. İşte hemen bu para kasabiliriz. Onu söyleyeyim yani, rahat para kasılır. Çünkü kolay. Ya şimdi şu kırılacak. Şuradan kaç bin geldik bu pet için? Bu kadar iyi para gelmiyor kırılınca. Şimdi bunu yakın bir yere koymak istiyorum. Yakın şurası var. Şurada da parasının altına. Her şeyi yakın bir yere koyuyorum. Ya bu portalda ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi akşama kadar para kasacağım. Ve tekrar geleceğim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zil açmayı unutmayın lan. Para kasıp geliyorum. YouTube tekrar geri geldim. Ee, bayağı bir para kastım. otuz dört milyon milyar. Bayağı uğraştırdı. Bir iki saat falan uğraştım. Ee, biliyorsunuz yumurta kadar iyi değildi. Burayı açacağız şimdi. beş yüz K Diamonds, on bin tek coin ve T Backroom. Ne vardı burada? Pet mi verdi?
Ya ne nerede? Elmas nerede? Nerede? Şu güzel bir şey yapmış bakayım. Güzel bir. Ne diyor? Breaking Giant Tech Case. Giant Tech Case. Tech Coin Tech Case diye bir şey sandık mı var? Giant. Bilmiyorum. E, üç milyar mı? Ben bunu bir milyar sandım. Bayağı pahalı arkadaşlar. Ay şans şans dur şans şans ne gelecek? Hacker akın. Bunlar var bayağı. Bende bende sana var. Şans. Ama biraz pahalı pahalı aç, az açabiliriz. Ee, bu özürümü koyun. Daha sonra parayı kasarım, daha da fazla açarız. Hadi o zaman oyuna ayda bir kere bir kere güzel geliyor. Abi aç, bir bir epic ver be. Hadi be, hadi be, bir epic, hadi be, bir epic. Hadi bir epic ver de gidelim. Şans kaç? Şans kaç birader? beş. Az bir şans. Değilmiş. Ee, ha şöyle ya epic. Tak. Tak ya. Ne uğraşıyorsun? Hacker Cat. Bir şey gelecek. Her şeyden Hacker Cat gidelim. Yes. Şu an bayağı pahalanmış yani her şey. Yakında yeni bir dünya gelir. O dünyada para kasarız. Yeni bir para birimi. O yüzden bu para birimi çok fazla kasmaya gerek olmayacağını düşünüyorum. Yani o bölgeyi açmak olur. Ama ben bayağı bir çıkardım bana. Ha, bu tıkı bunları yapabilirim. Çünkü bunlar çok güçlü. Ay Hexo kontrol çıktı. Sadece ekipsiz. Arkadaşlar. Ee, Santa Claus, Dominus, Alinus kullanımız hale geldi. Yani ne bilmiyorum şu an. Hemen böyle düşük var kullandığını. Her şey şunu şimdi gold'a basacağım. Şimdi diyeceksiniz niye öyle şey yapıyorsun? E, de, de, denemek istiyorum. Hmm. Önce şunlara, ön, önce şunlara basayım. Dört tane. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Allah rızası için olsun. Bastım lütfen. Yüz on şansa hadi. Oh. Fail. Fail deme. Ben ona çok para verdim. Osurmayacağım çok iyi. Eee. E bu da artık kullanmıyoruz elin parası da. Ne olacak öyle? Abi şu üçlüyü de deneyip çözeceğim yok mu? Belki iyi bir şey verir. Mesela ekibim mükemmel güçlü ama gitti en iyi fitim. Her şey yeni bir rak getirip alır. Raklar çok iyi ödül vermiş şu an benim raklarım. Yani o yüzden şu an rak fazla şimdi olacak. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha koyuyoruz.
Yes! Vur, ekipti. Hah. Abi. Yok mu vurayım mı basmam tek başına? Var var var. Ya arkadaşlar kullanmıyorum şu an zaten abi. Hani ne diyor? Bir dakika bakalım. Ben şu an dört altı milyon para falan var. Çok fazla param yok. Deneyeyim bakayım. E, dokuz milyar. iki yüz altmış milyar. Çok iyi. dokuz milyar. dokuz ise milyon. Ben de o kadar çok, ben de o kadar çok para yok işte. Sıkıntı. E, o kadar çok param olmadığı için sıkıntı, çok sıkıntı. Kaç var bende bankada? dört milyar. Bitti raf. Al şimdi. Yetmiyor. Yetmiyor. Dırı rı rı. Dırı dırı onu alsam. O yine, yine, yine yetmez ya. Bakayım. Abi iki yüz milyon. beş milyon. Abi o da on dört milyonmuş. Bu çok fazla. Kanka şu çok iyi ya. iki yüz altmış üç milyon. Şu çok iyi. Arkadaşlar istiyorum. otuz milyon. Onu gelse o mükemmel olur şu an benim küçük bu şu an. Bir dakika bir şey diyeceğim. Pes satmayı deneyeceğim. Dur bir dakika dur. Böyle ilk şey. Şöyle iyi bir var mı? Sen burada iyi. Şu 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 kadar. Emir uzman ki. Yıldız var. Yıldız kötü mü? Kötü. Adam şimdi şunu şunu önerir önce. Ay o ne? O ne? O ne? O ne? Narpal. Abi üç tane. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dur. Ee, Emre, Emre Uzman vardı. Y T S var. Y T S de çok iyi. Nof var. Nof dur. Ee, Ayma var. Ee, ikimizi açmamış şeydi. Legion var. Legion. O da kapalı. Ne yapalım? T T kaçı. Hemen neye basıyoruz? Ya yapma ya. Adi size. Arkadaşlar olur mu olmaz mı? Yorumlara yazarsınız. Şu an çok stres oldum. Olursa çok çok güzel olur. Olmazsa bir, iki, üç. Yes. Hayır ya. Olmadı kaderim. Senden başkası. <laughs> E, aşağı şuradan nasıl bassam üç tane bir tane ondan verir. Bunu oraya takarım, bunu şunu takarım. Ya ay ya öf ya. Niye olmadı ki sen?
İşte şöyle yapsam nasıl olur? Şöyle yapsam bir tane pet kalacak. Onları yaparız. Böyle yapalım. Böyle bir tane yapalım. Yapalım. İki yapmışız. Tamam, şöyle yapacağız. Takım böyle. Çok güzel oluyor takım şu an. Ee, şöyle, işte ben bir ara güzel bir pet alacağım yani. Para kasma taktiklerim var benim. Hani o ta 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 çalışıyor mu? De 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 deneyelim. Çalışıyor mu? Mesela böyle takıyorsunuz. Sonra buraya giriyorsunuz. Buradan ee, Hunter çalışıyorsunuz. Tabii tabii çalışıyor. Afrika bırakabilirim yani. Geldik buraya. Bunları tek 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 tek. Burada şey yapıyoruz. Ee, al. Bunları gönderiyoruz. Deneme. Bakalım. Hayır, çalışmıyor. Çok az çıkıyor. Durururururu. Şimdi ben bunları güzel bir bir, bir, bir basalım şimdi size bir de. Hadi ben böyle para kasacağım bu oyunda çok. Ben bu oyunu o kadar çok sevmiyorum, onu söyleyeyim de yani. Ama ne sarıyor şu an, çok iyi petlerim oldu yani. Ha şimdi yani otuz dört milyar. O iki yüz o elli dört milyonu da al, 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 alabilirim yani. dört milyonum eksikti. on dört milyon kasmak kolay yani. Elmas kasmak kolay, zor değil. Veya set yaparız. Ne verir setle? Pet vermeye çalışacağız. Bastım kaderime. Verdi, verdi. Diamond ki güzel. Ama işte daha Diamond ki işlevsel değil şu an. Güzel Diamond kapmayacağız. Kendi rekor rekor var, çok iyi. Hani direkt golden halde halde oldu üç tane koyunca ama güç bir güç bir iyi. Ama şöyle aşağı oyun çok zor. Onu söyleyeyim. Hala zor.